Arkadaşımız Mustafa'nın bugün uygulama sınavı var. Ee, Kahramanmaraşlı kendisi ve kendi yöresine ait Elbistan tava yapıyor. Bakalım nasıl olacak.
Bu da güzeller güzeli ocak başında pilav yapan Fatma Nur. <laughs> Bu da çok muhteşem yufka açan <laughs> Kamile Hanım. Ve şu an hingallarımızı haşlayan Zeliha Hanım. <laughs> Evet, arkadaşımız uygulamasını bitirdi ve başarıyla bitti. Ee, bu kayısı tatlısı, e, bu Elbistan tava, bu pilavımız ve bu da e, hingalımız. E, hepsi Kahramanmaraş yöresine aitmiş. Mustafa, sana teşekkür ederiz bizi bu tariflerle tanıştırdığın için.